Kanalımıza hoş geldiniz. Biz sizi çok seviyoruz.
Çocuklar, şimdi karantina günlerinde kuaföre gidemiyoruz malum. Biz de ne yapıyoruz? Evde kendimiz bir şekilde kuaför oluyoruz ve saçlarımızı kendimiz kesiyoruz. Şimdi iki tane balon şişirdik.
Anne, ama ben balonlarımla oynamak istiyorum.
Tamam mı? Tamam, birazdan oynarız.
Anne ben kulaklar.
Sonra evde kullanmadığımız gazete olabilir. Bu tarz bizim dergimiz vardı. Bu şekilde olabilir. Bunu rahat kesebilmemiz için bir tahta kullanıyoruz.
Anne, anne, anne.
Efendim?
O bizim şöyle bir şey.
Evet. Şöyle bantlıyoruz. Rahat kesilebilmesi için.
Anne ben onu çıkartabilir miyim?
Elde de kesebiliriz. Çıkartabiliriz ama bir saniye, ben şimdi bunu keseceğim. Bu şekilde saç yapıyoruz. Ama ellerimizi yanaştırmıyoruz Atlas.
Anne ben balonlarımla oynayacağım.
Tamam. Evet.
Ama saç yapmayalım balonları.
Saç yapıyorum.
Ama ben saç yapmayacağım.
Şimdi balona göz yapıyoruz.
Ama benimkisini yapmadı.
Bunun sevdi saç.
Şurasını kafasını yapıyoruz. Bakın. Şimdi bir tane şöyle göz yapıyoruz.
Anne onu saç yapmayacak mıyız?
Ne bir saç.
Saçlarını birazdan kaşlarını yapıyoruz.
Anne ondan sonra oynayacak mıyız onu?
Burnunu yapıyoruz.
Anneciğim ondan sonra onunla oynayacak mıyız?
Evet, çok mutlu.
Anne!
Aa, dur saç saç.
Anne bu benim.
Sakın makası buna değdirirsen balon ne yapar biliyor musun? Pat diye patlar. Sonra biz de bebeğimizi yapamayız.
O bebek mi?
Bu bir bebek.
Anne kulakları.
Sarı bebek.
Ay kulak.
Aman Allah'ım, kulaklarını unutmuşuz.
<laughs>
Evet, kepçe kulakları var.
Ay çarptı kulakları.
Oo, çok büyük kulakları var. Şöyle, vay. Biraz kalp mi oldu bu kulaklar böyle?
Evet güzel ama.
Ha, ama çok güzel oldu değil mi? Şimdi kuaför olmaya hazır mısınız?
Açılış.
Hazırız.
Ne saçları?
Şimdi evet, bu kestiklerimizi alıyoruz böyle.
Kesiyor muyuz?
Kesmiyoruz.
Saç.
Saçlar.
Saçları be.
Dur anne kulak.
Bantlı olduğu için elimize bant yapışabiliyor.
Anne ben onu kesmek istiyorum.
Onu da alalım.
Burada.
Onu da alalım. Ama kesersin olmaz Defneciğim.
Anne onlar saçma.
Ya anne.
Evet.
Anne. Biz durara.
Ben iki tane saç alıyorum.
Biz
Evet. Şimdi saçlarımızı yapıştırıyoruz.
Benim anne.
Çocuklar, ellerimize dikkat ediyoruz.
Anne kesebilir miyim şimdi?
Kesebilirsin.
Ama kapıyı da kapatsın.
Birazcık alabilir miyim?
Düştü. Anne düştü.
Tamam.
Anne bu benim makasımdı.
Tamam. Bir tarafın saçları oldu. Bakar mısınız?
Anne ben komik surat yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Komik suratı adam yapıyorum.
Komik suratlı adam mı yapıyorsun?
Hı hı.
Şimdi buradan da saçlarımızı yapalım.
Anne elime de bekti. Bak anne bak komik adam suratı yaptım. Ne ben bakasını
Şimdi onu çekip
yapıştıracağım. Anne onu bitirmeyelim mi?
Bitirmeyelim anneciğim. Bitirirsek bantımız kalmaz.
Yapıştıracağım.
Sonra bantımız olmazsa biz de devam edemeyiz.
Ne bak bu taşla düşüyordu.
Biraz sağlamlaştıralım.
Ama bir parçaymış. Anne o çocuk elini yıkamıyor mu?
Ver bakayım. Yıkamıyormuş elini.
Ya.
Yemeklerden sonra, dışarıdan geldikten sonra hep ellerimiz yıkanıyor değil mi Defneciğim?
Anne yıkamıyor.
Şimdi diğer balona daha fazla saç yapıştırdık. Gördüğünüz gibi böyle
Anneciğim bebeğin saçını kesebilir miyim? Ay yine çıktı ya.
kıpır kıpır saçları oldu. <laughs> Yine çıktı ya. Şimdi kesiyoruz ama makası güzel tutuyoruz Atlas. Evet.
Anne bunu tutacağım.
Şimdi kuaföre gelen bir kızımız var. Ve siz onun saçlarını kesiyorsunuz. Saçlarımızın uçlarını kestiriyoruz.
Ya!
Evet.
Düştü.
Tamam, kesebilirsin.
O şişi düştü.
İlya da öyle yapıyor mu?
O şöyle şöyle.
Evet.
O şöyle şöyle.
Zeynep mi bu?
Evet.
Buradan Zeynep'e merhaba diyoruz. Zeynep Atlas'ın
Merhaba İlya.
anaokulundaki arkadaşı.
Merhaba İlya.
Zeynep'i çok seviyor.
İlya burada.
Hatta Zeynep'i çok sevdiğini söyleyebilirsin Atlas.
O da. Merhaba İlya.
Evet, Defne de İlya'yı çok seviyor.
Orada İlya var mı?
Evet, İlya seni izleyecek.
Merhaba İlya. Seni merhaba.
Tamam.
Seni merhaba.
Tamam, şimdi ama saçlarımızı kesiyoruz.
Ne var seni?
Tamam, buradan kesebilirsin. Buralardan kesebilirsin.
Böylelikle sizin hem el becerileriniz gelişmiş oluyor. Makası daha güzel kullanımını öğrenmiş oluyorsunuz. Hem de saç nasıl kesilir bunu öğrenmiş oluyoruz, değil mi anneciğim?
Abone olmayı unutmayın.